Hatırlıyor musun o günleri? Dur yolcu diye dünyayı durduran, olmaz denileni olduran, zorluklara geçit vermeyen Çanakkale ruhunu hatırlıyor musun? Şimdi aynı dayanışma ruhuyla, aynı inançla, sahip olduğumuz bu ruhla elimizden geleni sonuna kadar yapmaya hazırız. Zor günleri geride bırakana kadar elinizi hiç bırakmayacağız. Yaralarınız sarılana kadar birbirimize sıkıca sarılacağız. Siz geleceğe umutla bakana kadar zorlukları omuz omuza birlikte aşacağız. Acılarımız geçene kadar bu dayanışma geçilmez. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Dün, bugün, yarın. Cumhuriyet'in yeni yüzyılında Çanakkale ruhu yanında.